İçimde bir iskelet var. Yoksa ben bu kitabı nasıl tutardım? Esmavikitap'tan merhaba. Uzaylı dostlarımız Fanfan ve Yovo, sevgili arkadaşları Tekgöz'ün doğum günü partisine gitmek için yola koyuldular. Çok geçmeden hiç hesapta olmayan bir mola vermek zorunda kalırlar. Uzay gemileri arızalanmıştır. Kapıyı açıp gemiye dışarıdan bakmak isteseler de nafiledir artık. Çünkü bir adet yumuş ve bir adet gaz bulutu için kapı kolunu tutmak pek de kolay değildir. Acaba onlara kim yardım eli uzatabilir? Bu kitabı okumaya başladığına göre tabii ki sen. Haydi ne duruyorsun? Vücudumuzun temel yapısına odaklanan İçinde Bir İskelet Var. İskelet ve kas sistemini eller üzerinden anlatarak miniklere hem basit hem de eğlenceli bir bilimsel düşünce süreci sunuyor. Unutmayın, kemikleriniz olmasaydı bir tabak jöleden farksız olurdunuz. Yine çok eğlenceli, okuyucusundan da destek isteyen bir kitap. Keyifli okumalar diliyorum.